Merhaba, bugün sizlere elektriğin cisimler üzerindeki iletkenliğini deney üzerinde anlatacağım. Yanımda kurşun kalemin dışını soyduğum içi, bir adet cam, 2 adet pil ve bir adet ampul. Şimdi önce bakır telin ampulü nasıl parlattığını görelim. Gördüğünüz gibi bakır tel ampulü sonuna kadar aydınlatıyor. Şimdi kurşun kalemin dışını soyduğum içiyle deneyelim. Gördüğünüz gibi kurşun kalemin içi bakır tele göre daha cılız yandığı için ampul daha az yanıyor. Şimdi cam üzerinde deneyelim. Gördüğünüz gibi ampul cam üzerinde hiçbir şekilde yanmıyor. Şimdi o zaman kurşun kaleminin içi iletken bir maddedir. Cam ise yalıtkan bir maddedir. Bugün sizlere cisimlerin elektriğin üzerindeki iletkenliğini anlattım. Kurşun kalem içi iletken, cam ise yalıtkandır. Herkese iyi günler.